Düneyin kaç dedik biz? Anlat bakayım.
Bir tanesinde bir olmuştu, iki oldu, üç oldu. Diğerini de sayınca dört.
Dört gün oldu.
He.
Ne zaman oyuncağını alacağız?
Bir gün dört gün oldu.
Bugün mü alacağız?
He, dört gün olmuş.
Nereden alacaktık?
Otmunda.
Optimum'dan alacağız. Şimdi dün söyledim oğlum, akıllı durursan iki gün sonra gidip oyuncağını alacağım dedim mi ben?
Dört gün ama. Dört gün oldu.
Tamam sayalım. Ağlamadan bir bak buraya. Sa- Tamam say bakayım kaç gün olmuş?
Diğerini de sayınca dört. Dört.
Şimdi dün dedim ben değil mi? Dün bir, dün bir, bugün iki, yarın akşam işte üç gün dolmadan gittiğimiz için yarın sayılmaz.
İki, üç, dört. Dört. Dört oldu. Dört. Bir, iki, üç, dört.
Ne yapacağız şimdi?
Gideceğiz Otmine.
E sonra
Alacağız, eve gideceğiz.
Optimum'a gideceğiz, oyuncağını alacağız, eve gideceğiz. Öyle mi? Bak bakayım buraya. İyi saymıyorsun ama.
Baba bir, iki, üç, dört.
Şimdi dün düneyin anlaşmadık mı seninle biz dün?
Baba dört gün oldu. Dört.
Tamam dün anlaşmadık mı?
Dört gün oluyor.
Tamam tamam bir dakika.
Ondan sonra da beş
Nasıl beş oluyor ya?
oluyor.
Olmaz.
Bir tane daha sayınca beş oluyor.
Tamam şimdi bak bir say bakayım. Bir dakika bir dakika ağlama. Şimdi düneyin dedik mi biz sana? Bir sayalım, yanlış varsa tamam düzeltek gidek. Bir bak.
Yanlış var baba.
Tamam düzelt hadi o zaman, say bakayım bana bir say. Ne zaman dedim ben sana? Ne zaman dedim?
İki gün sonra dört gün oldu.
Şimdi ne ne alacağım ben sana?
Silah.
Tamam silahını almaya gideceğim. Ama şimdi şu bana bir bak. Bana bir bak. Bir bak, düzgün bir bak. Elini falan bir şey yapma. Şimdi düneyin ben sana ne dedim? Oğlum iki gün sonra senin oyuncağını almaya gideceğim.
İki gündür geçti geçti.
Ama gerçekten mi?
He. Üç gün olmuştu.
Bugün üç gün mü oluyor?
He. Dört günü de sayınca, diğerini de sayınca dört.
Bugün alalım yani. Peki almazsak? Yarın alsak ne olur?
Beş gün oluyor.
Ya bir silah için bu kadar ağlanır mı? Sen bir sus. Ben oğlumla konuşuyorum.
İki tane olunca da altı.
Altı gün olacak. Çok mu oluyor? Tamam ağlama. Sayalım. Sayalım. Buraya bak. Buraya bak. Düzgün bak ama. Şimdi dün dün söyledim değil mi ben sana? Poyraz oğlum dedim, sen akıllı, akıllı durursan.
Bir, iki, üç, dört.
Dur ben sayayım. Yanlışsa sen düzelteceksin. Dün akıllı durursan oğluşum dedim. Sana dedim ben dedim oyuncak alacağım dedim mi?
Aklı Durdum yani.
Dün de akıllı durdun. Bugün de akıllısın bak. Değil mi?
Olmuyor ki, akıl durunca bile almıyorum ben.
Olacak. Şimdi sayıyorum bak. Bana bak. Bana bak. Bak. Bak bana bak. Sayıyorum. Dün en söyledim değil mi? Dün sayılmaz dedim değil mi? O zaman ne oluyor? Bugün birinci gün oluyor.
Üç. Üç oluyor.
Bugün...
Diğerinde saymıyor, saymıyor da üç.
<laughs> Babacığım bak şimdi. Dün, dün dedim mi ben sana oyuncak alacağım oğlum akıllı durursam hem de oyuncağın resmini falan dün göstermedim mi sana? Dün göstermiştim ya.
Göstermiştim ama bir günü bir gün saymıyordu, dört gün oldu.
Şimdi bak. Dün, dün...
Üç gün oluyordu, dört gün oldu.
Tamam. Dün sayılmadı değil mi? O zaman ne oluyor? Bugün birinci gün. Benim hesabıma göre.
Bir.
Yarın da ikinci gün. Yarın akşam alacağız diye biliyorum ben. Yanlış mı?
Ha, evet.
O zaman sen hesapla.
Üç gün oldu. Üç.
Tamam sen hesapla bakayım.
Bir sayılmıyordu, üç sayılıyordu, dört oldu.
Alacağız yani. Ne alacağız?
Silah diyor ya.
Peki babacığım yarın alsak olur mu?
Ee, beş oluyor.
Nasıl beş oluyor say bakayım.
Beş oluyor ki bir, iki, üç, dört, beş.
Almasak yarın alsak.
Ee, beş.
Bir oyuncak için ağlanır mı?
Ya beş oluyor ya, beş.
Sayıyorum bak sayıyorum. Bu dün sayılmıyordu. Bugün bir, yarın iki.
Üç.
Tamam yarın iki işte yarın alacağız.
Üç oluyor, üç.
Nasıl oluyor? Beni ikna et.
Bir, bir tanesi sayılmıyordu. İki oldu, üç oldu, dört oldu.
Bugün kaçıncı gün?
Dört.
Bugün dördüncü gün. Ama dün dedim ben sana.
Ama dört dedim, dört, dört oldu.
Dört olmadı.
Oldu.
Olmadı. Bu...
Oldu, iki gün dedim, iki geçti.
Bana, <laughs> bana bak. Bana bakar mısın? Son kez söylüyorum. Bana bak. Bana şöyle güzel bir bak. Ne alacağım?
Sıla.
Tamam bugün gider alırım ama e, beni kandırıyorsun gibi geldi bana.
<laughs>
Değil mi? Bugün ikinci gün, birinci gün bugün. Yarın alacaktım ben sana. İki gün olacaktı yarın.
Ay üç gün oldu, dört gün oldu. Bir tanesi de olunca beş.
Olmadı. Almıyorum ya, vazgeçtim. Sen bana...
Ya beş oluyor ki.
Sen beni kandırıyorsun gibi geldi bana ya. Sen beni bir ikna et bakayım. Beni bir ikna eder misin? Tamam hadi sayalım. Son kez say. Beni ikna ediyorsan gidiyorum. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalkar mısın? Tamam hadi tamam gideceğiz hadi. Hadi kalk. Optimum'a gideceğiz hadi. Kalkmazsan gitmem.
O zaman şimdi.
Optimum'a gideceğim şimdi. Tamam şimdi gideceğiz. Şimdi hemen gideceğiz. Ama bir say bakayım nasıl oluyor. Bir.
Bir, bir, bir.
Ne zamandı? Ne zaman birinci gün?
Bugün mü? Dün mü? Bugün birinci gün.
Dün.
Dün, dün sayılmaz dedik oluşum.
Bak bir gün sayılmıyordu, iki gün oldu, üç gün oldu. Bunu da sayınca dört.
Bugünü de sayınca dört.
Ondan sonra beş oluyor.
Tamam da dün sayılmıyordu. Bugünü sayarsak bir.
İki, iki, iki. İkiyi geçti.
Bana bak. Bana bak, tamam hadi. Ne istiyordun?
Silah.
Ne silah?
Hani hızlı gider, mermisi hızlı gider, üç, üç tane takıyor oluyor ya.
Ama sanki sen beni kandırıyorsun gibi geldi bana.
Hayır.
Sayıyorum bir bugün, yarın iki diyorum. Sen say.
Ya baba birinci sarıyormuyordu, iki günü geçti.
E bugün kaçıncı gün?
Dördüncü. Bir tanesini de sayınca beş.
Sanki beni kandırıyorsun gibi geldi.
Hayır.
Alsam mı bilmiyorum ki. Şimdi kandırıyorsun sanki ya.
Üç oldu, dört oldu. Hayır.
Tamam hadi hadi gel. Hadi çık oradan.
Ama ama. Şimdi.
Kandırmıyorsun değil mi? Tamam bir daha say bakayım.
Öf. Birinci saymıyor diyor.
Tamam birinci sayılmıyor. Dün söyledik. Dün gittik.
İki gün oldu.
Tamam dün dedim ki sana oğlum bugün akıllı ol, yemeğini çok yersen dedim. Değil mi? Ben sana dedim silah alacağım dedim. Akşam da gösterdim resmini. Şu silah alacağım dedim mi sana? Dün sayılmıyordu. O zaman ne oluyor? Bugün birinci gün. Yarın ikinci gün. Bana öyle geliyor.
Hayır, dört gün oluyor.
Nasıl oluyor?
Birincisi saymıyordu. İki, iki gün olmuştu. Üç gün oldu.
Bugün.
Ondan sonra dört gün.
Bilmiyorum ki, kandırıyorsun sanki.
Hayır.
Kandırıyorsun. İki gün oldu daha.
Hayır, dört gün oldu.
Bugün birinci gün gibi geliyor.
Dört gün, dört.
Bugün birinci gün.
Dört, dört. Dört gün oldu. Baba dört, dört.
Tamam hadi gideceğiz. Ama nasıl gidelim? Anneyi alıp mı gidelim? Biz mi gidelim?
Biz gidelim.
Tamam.